Şöyle sorayım. Derin devlet olmalı mı?
Ya şimdi derin devlet, şimdi ben İstanbul Bayrampaşa'da 2004'te yatıyordum. Özür dilerim kardeşime. Yasin Hayal'dan yatıyordum. Yasin Hayal'dan beraber yatıyordum. Bir de çok güzel değerli insanlar vardı. Onların ismini vermeyeceğim. Yasin Hayal'i devlet kullandı. O çocuk daha şu var. Yasin Hayal bana dedi ki, ben Yasin Hayal'e çok güzel bir kıyak yaptım. O çocuğun elini yüzünü keseceklerdi Bayrampaşa'da. Ben engelledim diye çocuk bana tav oldu. Yani çocuk benim yanımdan ayrılmıyordu Yasin Hayal. Yasin Hayal bana içini töktü. Selçuk abi dedi, beni dedi, ismimi de veriyorum. Beni dedi derin devlet kullanacak. Ama ben dedi kullanacağımı biliyorum ama dedi ben isim peşindeyim. Hani dedi birilerine isim vermeyeyim rahmetlinin. Birilerini öldürtecek bana devlet. Ben de dedi devletin o hassas tarafından faydalanıp isim yapacağım dedi. Yani Türkiye'de, dünyada dedi. Bu çocuk onun peşindeydi. Ama çocuk ne oldu? Bu vatandaşı ismini almıyorum biliyorsunuz. O adamı öldürdüler. Ama devlet ne yaptı? Derin devletin makamları değişince de şimdi çocuk cezaevinde perişan durumda. Ya kardeşim, ya derin devlete adam gibi sahip çıkın ya derin devletin kafasını kesin. Yani şimdi sen beni derin devlet yapıyorsun, vatansever yapıyorsun. Düne kadar Sedat Peker'in arkasına vali böyle duruyordu, kaymakam böyle duruyordu. Devletin koruması vardı arkasında. Ondan sonra Sedat Peker'in nasıl olsa bir ters düştü. Adamı ne yaptılar? Kendi ülkesinden neredeyse dışarıya kaçırdılar. Yani onun için derin devlet olsun ama adam gibi olsun. Adam gibi olmuyorsa da bırakın kardeşim, hukuk memleketi ise, hukuk ülkesi ise hukuk gibi adam olun. Olay.